Kedi gördüm diyordum. İki kedi oldu. Bebek nereye gitmiş? Heh. Bebek burada. Bebeğim. Otobüs mü bekliyorsun bebeğim? <laughs> Geliyorum dur. Gel bakayım. Gel bebeğim. Gel. Gel pis pisim. Gel bakayım. Gel. Gel. Gel bebeğim. Gel. Gel bebeğim, evet senin için. Vallahi billahi senin için. Gel. Gel bakayım hadi. Hadi. Gel. Gel güzel kuzum benim. Gel bakayım hadi. Maşallah maşallah. Gel, gel. Gelin bakayım, gelin. Gel, gel sen de gel. Gel bakayım, gel. Gel kuzum gel. Güzel kuzum sen de gel hadi. Hadi bakayım hadi. Maşallah. Bismillah maşallah. Gel sana da veriyorum gel. Gel kuzum hadi. Hı. Tamam. Oh maşallah. Gel kuzum sana da var gel. Gel gel sen de burada ye gel. Gel hadi. Gel. Burada burada gelin. Gelin bakayım. Gel. Zeynep. Gel. Gel kuzum burada burada gel. Gel. Balık yağımız da bitiyor. Hı. Aynısı aynısı. Gel. Gel Zeynep'im gel. Gel kuzum gel. Gel kuzum gel. Zeynep gel. Zeynep gel bakayım gel. Gel kızım gel. Zeynep gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel kızım gel. Gel. Zeynep. Gel kızım gel. Gel burada burada gel. Gel bana ver bakayım gel. Gel bakayım gel. Gel güzel kızım gel. Gel.
Bebeğim. <laughs> Kardeşini bulamadım. Kardeşini çağırdım çağırdım bulamadım ya. Abo. Gel. Gel pis pis pis.